İsterseniz ilk önce bir şöyle bir giriş yapayım. Yani buraya ben de Mustafa Bey gibi nasıl son gün alındıysa, yani lisanslar çıkıp da yani bu takım çünkü yapılmasaydı küme düşüyordu. Çünkü ilk maça zaten çıkmamıştı.
Evet.
İkinciye de çıkmazsa küme düşecekti. Elbette ben de takımı bilmiyorum çünkü oyuncuları da tanımıyorum. Hani tanıdığım var aralarında. İki tane, üç tane tanıdığım var ama geri kalanını tanımıyorum. E geldiğimde de önyargılı olmayayım diye de geçmişlerine de bakmadım işin açıkçası. Hani kim nerede oynamış, ne yapmış. Çünkü bize söylem genç, cici bir takım, şöyle bir takım falan e, denmişti ama tabii her şey sahada bir şekilde ortaya çıkıyor. Çocukların hepsi, bunlar tabii ki tespittir. Ben e, oyuncularım hakkında hani siz de dahil e, bu tip yorumlarda bulunmam ama bugün bilgilendirme toplantısı olduğu için bunu anlatıyorum. Arkadaşlarımın birçoğu geçmişte ve geçen sene maç oynamamış birçok oyuncu var. Tecrübe eksikliği olanlar var. Ondan sonra deprem yaşayıp da işte altı ay futbol oynamayan, kenarda kalan arkadaşlar var. Bunun yanında çok yetenekli olmasına rağmen fizik olarak eksik olan arkadaşlar var. Tabii bunları süreçte gördük. Hatta ben Mustafa Bey'e dedim ki, Mustafa Bey size herhangi bir şey söylenmiş olabilir. Takım işte playoff oynar, şöyle olur, böyle olur. Sakın dedim. Yani bu takım belli bir noktaya kadar biz son anda kurulduğu için, antrenman geçmişi de olmadığı için eksikliklerimiz oldu. Çünkü mevkisel de yok. Hani lisanslar çıkarılmış ama takıma mesela santrafor yok mesela. Yani işte bazı mevkilerde oyuncular yok. Onları da söylemek istemiyorum. Fazla da detaya girmeyeceğim. Ama bu ortamda biz e, oluşturabileceğimiz en iyi on biri oluşturmaya çalıştık. Sağ olsun çocuklar çok iyi niyetli. İyi de bir iletişim de kurduk onlarla. Kırmadılar da bizi. Her dediğimizi yaptılar. O mücadelenin sonucuna da yavaş yavaş geliyorduk. Ben e, sürekli Mustafa Bey'e de söylüyordum. Yönetim kurulu arkadaşlara da söylüyordum. Tabii ki onların beklentileri yüksek mağlubiyeti kimse e, sevmez. Biz de sevmeyiz. Çünkü kariyer açısından bakarsanız e, kötü bir şeydir. Yani kolay bir şey değil ama benim Mustafa Bey'e söylediğim bir şey vardı. Devre arasına kadar bir şey oluşturacağız mecbur yani. Hani e, başka yapacak bir şey yok şu anda. Transfer yapamazsınız. Başka bir oluşum içerisine giremezsiniz. Onların takdiridir. Sağ olsunlar benimle devam etme kararını aldılar. Dolayısıyla şimdiye kadar ki en son maçta da şunu gördük. Bir şeyler değişiyor yavaş yavaş. Oyuncular da işin içerisine adapte oluyor ama bu tabii eksiklerimizin olduğunu örtmez. Ve mutlaka devre arasında da birkaç işte oyuncuyla takviye yapmak zorundayız. Çünkü amaç bu lige katılırken ligde kalmak olarak da. Çünkü ilk önce onu yapmalıyız. Şu anda öbürü hayalcilik olur yani şeyi beklemek.
Bir yarım saat geçelim toplantıdan.
Dolayısıyla biz bunun için mücadele ediyoruz. Baştan Bir takım imkansızlıklarla başladı tabii. Yani alet edevatımız olmadığı, gelişimi, çünkü yeni kulüp kuruluyor ve Mustafa Bey'in söylediği gibi hiçbir şeyden faydalanamıyorsunuz. Hiçbir araç gereçten faydalanamıyorsunuz. Bunun eksikliklerini tabii sahada oyuncuya anlatmadan, işte hissettirmeden yapmamız lazım. Çünkü onları burada motive etmek zorundaydık. Dolayısıyla aslında zor bir süreci kolaylıyor gibiyiz ama bu hala eksiklerin olduğunu örtmüyor. Zaten hepimiz kabul ediyoruz bunları ve sağ olsun Mustafa Bey ve bütün yönetim kurulu arkadaşlarımız, abilerimiz, bunların hepsi eksikleri gidermek için ellerinden gelen bütün mücadeleyi yapıyor. İşte devre arasına kadar toplayabildiğimiz kadar puan toplayıp ondan sonra da önümüze bakacağız artık ne yapacaksak. Takviye yapacağımız arkadaşlarla da bu kulübü bir şekilde ayakta tutmanın ümidi içerisindeyiz. Biz o açığı ben hep geldiğimde de söyledim. Bizim altı haftaya ihtiyacımız var. Çünkü genel böyledir yani. Bütün takımlar genelde altı yedi haftadan sonra bir ivme yakalar. Ben Kuşadası maçının bizim ilk maç olacağımızı söylemiştim ki nitekim o gün oynanan oyunla bir şeyi görmüş olduk. İkinci maç Ağrı maçı ki biraz orada sekteye uğradık. Orada biraz sıkıntı yaşadık işin açıkçası. Yani orada da detaya girmek istemiyorum. Hani oyunun dışında olan bir takım,
Evet. Hakem sıkıntısı mı?
oyunun dışında olan bir takım sıkıntılar yüzünden bu şekilde oldu. Ve işte üçüncü maçımızda Akhisar maçıydı ve gayet iyi bir oyun. Arkadaşların istekli oyunu ve kondisyon açısından da daha önceki haftalara göre ayakta kalan, pozisyon vermeden oynayan bir oyun oldu. Dolayısıyla biz bu ivmeyi yakaladık. Bundan sonraki maç, dolayısıyla biz bundan sonra bir sekiz dokuz puan e, civarında puan almayı hedefliyoruz. Onu belirteyim. Bir kıyas yaptık e, oynadığımız takımla. Mesela Fatsa'ya gittik, ilk maçımızdı. Antrenmansız gittik mesela. Orada çok büyük övgüyle karşılaştık. Tabii bunlar şey açısından iyidir. Hani mağlup olup da övgü alıyorsunuz ama hani ne işe yarıyor değil. En azından gidişatla ilgili bir şeyimiz olur.
Moralin bozulmuyor başka en azından.
Efendim?
Moralin bozulmuyor. Şey yaptığın zaman yani.
Hem öyle hem motive oluyorsunuz. Doğru işler yaptığınızı görüyorsunuz.
Yani.
Bir de şu var. Bir kıyas yaptığınız zaman mesela e, Fatsa takımı o kadar yatırım yapmış ama sizi bir tane gol pozisyonu, o da gol pozisyonu sayılmaz, gol atıyorlar. Bizim de kaçırdığımız goller var. Arkasından oynadığımız maçlara bakın. Mesela Bornova bize altı tane attı ama biz beş tane atabilirdik maçın başında mesela. Hani altı beş bitebilecek maç. Bir kıyas yaptığımız zaman diğer takımların bizden çok e, önde olduğunu düşünmüyoruz. Sadece onlar e, hazır girdiler. Bazı işte becerili, tecrübeli oyuncuları var. Onların üzerinden e, hareket ediyorlar. Ve arada eğer on puanımız olur ise, yani sekiz dokuz puan da aldığımız zaman on puanımız alırsa aradaki barem işte on altı on yedilerde birkaç takım olacaktır yani. Biz de onlara yetişme şansımızın olacağını düşünüyorum. Yani bir kıyas yaptık diğer takımlarla, çok büyük farkımız yok. Biz on kişi kalmasak Er-, Erbaa'ya, Erbaa maçında değişeceğini de düşünüyoruz. İşte Kuşadası'yla oynadık, elli trilyonlu takım mesela, tecrübeli oyuncular. Yani biz hiçbir maçta, yenildiğimiz maçlarda ezilmedik. Hep üzerine koyarak geldik. Elbette ikinci yarı eğer doğru işler, bir de uyumlu işler olursa, şimdi bazen doğru transfer yapıyorsunuz ama uyumlu olmayabiliyor gelen oyuncu. Eğer uyumlu olur ise ben inanıyorum yani takımımızın ligde kalacağına inanıyorum.